Nasıl film gibi hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Güzel bir korku, gerilim, macera, cinayet de var içinde.
Evet.
Genç oyuncu arkadaşlarımız da var. Biz de Selahattin Taşdöğen'le zaten karı kocayı oynuyoruz.
Hocam anlaşabilecek misiniz Selahattin Bey'le peki filmde?
Böyle biz tiyatrodan beri zaten anlaşıyoruz.
Karı koca olarak
Oğlum bir evlilik cüzdanımız yok.
Aa, karı koca olarak.
Yani düşün, o kadar yıllardır beraber biz oyuncular tabii ki çok iyi her yerde, her koşulda anlaşırız. Sıkıntımız olmaz. Burada da mutlaka o ambiyans içerisinde çalışacağız. Aramızda yabancı yok. Herkes birbirini çok iyi tanıyor, birbirini çok iyi biliyor. Ercüment, bizim yönetmenimiz Ercüment Çağlayer, yıllarca işte beraber aynı ortamı paylaştığımız, bir sürü filmde çalıştığımız yönetmen arkadaşımız. Yapımcı işte Medet, Rıdvan, aynı şekilde onlar da. Bir arkadaş tanıyamadım, çıkaramadım. <laughs> Evet, güzel bir film olacak. Hani güzel bir korku filmi diyemiyorum. Korku filminin güzeli olmaz çünkü.
gerilim. Evet, gerilim.
Korkulu korkusu olur. Gerilim son haddinde tabii ki. Gerilim olmadan olmuyor. Film için yani konuyla ilgili herhangi bir şey söylemeyeceğim. Aşağı yukarı herkes kendi kafasında bir şeyler şekillendiriyordur. Enteresan bir konusu var tabii.
Biraz bahsedebilir misiniz Selahattin Bey? Yani spoiler
Ya mutlaka ölüm var. Ama gizemli ölümler var. Filmden sonra biz bile ikincisini hazırlayacağız. Birincisinde üçüncü kişi nasıl ölmüştü, niye ölmüştü onu araştırıyoruz. Yani serisi tabii ki serisi olur mu?
serisi mi gelecek film?
Seri geliyor. Evet.
Peki efendim biz sizi genelde komedi filmleriyle biliyoruz ama karakter oyuncusu olduğunuzu da biliyoruz.
Evet.
Sizin için ilk deneyim mi olacak yoksa daha önce böyle korku gerilim filmi oynadınız mı?
Bu üçüncü veya dördüncü korku filmi olacak. Yine ilk korku şeyde oldu. Kahta. Orada çektik. Adıyaman Kahta'da çektik. Zehirli Tohumlar diye bir şey çektik orada. Yine yapımcısı Medet Dolaş arkadaşımızdı. Bir ay kadar çalıştık orada. İyi bir film oldu o da. Umuyorum ki bu da çok daha iyi olacak. Çok keyifli çalışacağız. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlar da mutlu olacaklardır. Sonra çalıştığımız mekan çok güzel.
Nerede çekecek efendim film?
İstanbul'da.
İstanbul.
Çatalca'da çekeceğiz. Denize de yakınız, orman. Yani hem kamp kuracağız hem de birbirimizi öldüreceğiz. Yani orada güzel kuzu kuzu çevirmeler falan vardır ya.
Efendim
Orada bilmiyorum arkadaş tercih nedeni. Nasıl öldürür bilemem.
Selahattin.
Bu benim kardeşim Allah. Bunun kesin babası İrlandalı filandır. Ulan böyle kardeş olunur mu?
Evet abi böyle Twins diye bir film vardı biliyorsunuz. Arnold Schwarzenegger. Onun gibi olmuşsunuz gibi.
Evet. Ha demin işte sordun ya, siz hep komedi oyuncusunuz falan. Bizler oyuncuyuz.
Yok, karakter oyuncususunuz diye ekledim ama yani o yüzden
Evet. Buradaki de bir karakter sonuçta. Onu da iyi oynayacağımı düşünüyorum. Daha öncekilerde de iyi oynamıştım. İyi oynadığımı zannediyorum daha doğrusu. Bunun puanını, bunun beğenisini seyirciler verecek.
Peki efendim Selahattin Bey'le nasıl anlaşacaksınız? Valla şu andan uğraşmaya başladı sizle.
Şimdi efendim şöyle söyleyeyim, aslında bu tür şeyde çok klişe konuşmak istemiyorum. Sevgili yönetmenimiz Ercüment hocamız ve Selahattin abimiz beni aradığında yeni bir işe başlıyoruz, senlikte bir karakter var dediğinde zaten benim bir şey dememe gerek yok. Çıktık geldik buraya. Çok güzel bir ortam, sağ olsun yapımcılarımız olsun, oyuncu arkadaşlarımızla güzel bir ortam içindeyiz. Senaryoyu da yani yalan söylemeyeyim burada okudum. Etkilendim yani, çok kaba da okusam. Orada da yine her zamanki olduğu gibi kötü bir karakter oynuyorum. İnşallah iyi olur.
Siz galiba herkesi öldürüyormuşsunuz. Öldür.
Biraz öyle oluyor yani, benden salon erkeği çıkmıyor. Tipoloji olarak hep böyle mafyavari çıkıyor. Böyle büyük ustalarla gerek Şehnaz Hanım olsun gerek Selahattin abi olsun, büyük üstadlarla çalışmak benim için gurur verici tabii.
Estağfurullah.
Efendim yönetmenimize de soralım.
Artı bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Beni konuşturmayacak belli.
Şu anda burada yok. Şu anda burada yok kendisi. Kardeşim Naci. Naci Taşdöğen de bu filmde oynuyor.
Naci, evet Naci, evet Naci Taşlar.
O da önemli karakterlerden bir tanesi.
Polis karakteri.
Polis oynayacak, komiser. Dublajı vardı, gelemedi. Buradan da herkese selam var, onu söylemiş olayım.
Efendim yönetmenimize de soralım.
Evet.
Oyuncu kadrosu, film, neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun mu?
Evet, normalde Selahattin abi lafı bana vermeyecek diye korktum ama neyse ben aldım.
Vallahi abi istediği mikrofon olsun ya. <laughs> Ne olacak?
Filmimizin adı Cehennem Kampı. Adından da belli, kampta geçen bir hikaye aslında. O ağırlıklı olarak orman çekimlerimiz var. Çok güzel bir senaryo, çok ateşli bir senaryo. İnşallah izleyiciler sinemaya gittiklerinde, bu filmi izlediklerinde çok klasik bizim korku filmlerimizin ötesinde daha böyle Amerikan tarzı çekilmiş, gerek tekniğiyle gerek görselliğiyle daha farklı çekilmiş güzel bir film izleyecekler. Önemli olan kaliteli bir film izlemeleri. Çünkü bu filmin çekmek tabii ki güzel bir şey ama o filmi bir de insanlara ulaştırmak ve ulaştırdığınız insanların da beğenisini kazandırmak, bu hepimizin amacı. Bu amaç için de çok güzel insanlar bir araya geldik. Sağ olsunlar Selahattin abiyle beraber bu işin kadrosunu yaparken Medet'le beraber hangi arkadaşımızı aradıysak hiçbir şey sormadan kayıtsız şartsız hemen kabul ettiler projeyi.
Evet, sağ olsun. Yani şu ortaya çıkıyor. Çok seviliyoruz.
Evet, bu güzel bir şey. Hep tanıdığımız insanlar, bildiğimiz arkadaşlarımız ve korku filmi ama biz çekerken çok eğleneceğiz. Buna eminim. İşte çünkü çok değerli arkadaşlarımız sette var ve Selahattin abi de var, Naci de var, Şehnaz Hanım var ve böyle usta oyuncularla beraber Şevki var. Genç arkadaşlarımızın da bu projede bir harman yapıyoruz aslında. İnşallah film bittiği zaman, sonbahar vizyona girdiği zaman da seyirciler de çok keyifli, Ve gerçekten verdikleri parayı hak edecek bir sinema filmiyle karşılaşacaklar. Bizler de bunun için elimizden gelen her şeyi ben yönetmen olarak, oyuncu arkadaşlarım da oyunculuklarını ortaya koyarak, teknik ekibimiz de öyle, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Peki vizyon tarihi seneye sonbahar.
Hayır, bu yıl sonbahar. Zaten tabii. Zaten Ağustos ayında çekiyoruz. 2 aylık bir post prodüksiyon çalışması desek, müzik ve post prodüksiyon. Dolayısıyla Ekim ayında film vizyona girecek hale gelir. Ama filmin tabii ki vizyona girmesi tamamen bizim elimizde olan bir şey değil. Dağıtım firmasıyla olan yapacağımız görüşme neticesinde belli olacak. Bizler sonbahar kış aylarında, yani Ekim, Kasım, Aralık o aylarda filmi vizyona sokmak için tabii ki çaba göstereceğiz. Tabii sinemalarda o dijital platformlar daha sonra. Ama ilk hedefimiz sinema.
Efendim genç hanım arkadaşlarımız var.
Şeyma arkadaşımız.
Onlara da mikrofon verelim.
Şeyma.
Mesela siz hangi rolde oynayacaksınız?
Benim rolüm daha belli değil. Belli değil.
Biliyor da biz söylemiyoruz.
Evet, daha söylenmedi.
Yani belli, rolü belli.
Neden abi peki? Yani niye işkence ediyorsun?
Biraz heyecan yapıyor. O heyecan yapmasın. Onu yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Yoksa ölecek. Aslında filmde ölecek de.
Film başlamadan önce.
Ama film başlamadan ölsün
Bu
Heyecanlandı
istemiyor.
bana sürpriz oldu.
ölmesin.
Heyecan yapmasın, değil mi?
<laughs> Evet, bu bana bir sürpriz oldu.
Peki ne hissediyorsun?
Ama bu kadar profesyonel bir ekipte çalıştığım için çok mutluyum. Ercüment hocam sağ olsun. Medet abi sağ olsun. Bu ekipte olduğum için çok mutluyum.
Hayırlı uğurlu olsun. İlk filminiz.
Teşekkür ederim. İlk filmim.
Hayırlı olsun.
Umarım devamı gelir diye düşünüyorum.
Peki diğer Yağmur Hanım'a
Yağmur Hanım'a verelim.
Merhaba. Ben de filmin ana kaslarından biriyim. Büyük üstadlarla çalıştığım için çok mutluyum. Ercüment Hocama teşekkür ediyorum.
sizin için bir şans üstadlarımız.
Evet, tabii ki öğreneceğim çok fazla şey var ve bundan gurur duyuyorum. <laughs> Umarım güzel bir iş çıkar, inanıyorum. Şimdiden gişelerimiz bol olsun.
İnşallah.
Hepinizi davet ediyoruz şimdiden.
Tabii ki galada yine görüşeceğiz. İyi olacak.
Yeni bir arkadaşımız daha var. İlk defa oynayacak Şehnaz Hanım.
Ben artık tarihi esere yaklaştım <laughs> yani.
Benim yurt dışına çıkışım yasak mesela? <laughs> Mümkün değil.
Tarihi arkadaşlar.
İkimizin de
Şehnaz Hanım, böyle ustalarla çalışmak demek sizin için büyük bir şans.
Tabii.
şans tabii.
Elinden tutuyorum onun. Bir şeyler o ileride bir şey olacak.
Senelerdir beraberiz. Tiyatroda da beraber oynadık.
Evet.
Gerçekten öğreneceğim çok şey var daha.
Estağfurullah.
Hani eskiyim ama öğrenecek çok şeyim var. Gençlerin de bizlerden öğrenecek çok şeyi var tabii. Ben çok memnunum. Değerli oyuncu arkadaşlarımla çalışacağım. Sevgili yönetmenimle çalışacağım.
Çok merak ediyorum gerçekten filmi. İnanılmaz.
Ben de merak ediyorum.
Ben biraz daha anlatırım sana.
Keşke birini öldürseydik. <laughs> Ama karı koca çok sakin birini oynuyoruz değil mi?
Sürpriz olsun.
Evet.
Bakalım.
Çok spoiler vermeyelim.
Biraz sürpriz olsun.
Yok.
Bir de böyle görsünler bakalım ne olacak. Evet.
Hepimiz için hayırlı olsun diyorum.
Evet.
Arkadaşlarımıza da, yapımcımıza da.
Sizin rolünüz efendim, Hangi roldesiniz?
Ben ön bilgilendirme vermeyeyim, sürpriz olsun.
Ölen kısımda mısınız?
<laughs> Söylemeyeyim, söylemeyeyim.
Yaşayan kısımda
Ben genelde ölüyorum ama onu söylemeyeyim.
Sürünen kısımda.
<laughs> Sürünen kısımda. Korku filmi türü olarak bu benim ilk filmim olacak. Sevgili Medet Bey sağ olsun, değerli yapımcımız beni aradığında Selahattin Hoca olacak dedi, sevgili Şehnaz Hanım olacak dedi ve diğer değerli sanatçıların ismini söyleyince çok heyecanlandım. Kesinlikle o filmde olmam gerekiyor dedim. Sağ olsun. Bu ekipte olduğum için çok şanslıyım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sevgili yapımcınıza da Medet Bey, bu kadroyu bir araya getirmek kolay bir iş değil.
Evet. Aslında bu kadroyu bir araya getirmek gerçekten kolay değil. Ben yıllardır Selahattin Hocam'la, Ercüment Hocam'la beraber yürüdüm. Aslında ben çırağım daha. Onların yanında ben daha çırağım. Öyle diyeyim kendime. Birkaç tane sinema filmi çektim. Evet, doğrudur. Ama bu sene içerisinde başladığım bir filmde zorlu bir süreçte başladım. Sonrasında sağ olsun Ali Bey, Özgür Bey ve ortağım Rıdvan Bey, biz beraber bir ekipçe yola çıkacağız dediklerinde ben o zaman ferahladım. Toplamda 5 proje kafamızdan geçti. 5 proje için şu anda maliyetleri ayırdık. Zaten Cehennem Kampı için şu anda 3 milyon TL gibi bir bütçe ayırdık.
Ama bunun serisi gelir.
Serisini zaten düşünüyoruz.
Arkadaşlar var mı? Ali Bey falan var mı?
<laughs>
O zaman bu film 10 numara olur ya. Ben inanmıyordum.
Evet.
Baştan söylesene bunu, başka şekilde konuşuyorum.
Evet hocam. Ali Bey zaten Ali Bey sponsor,
Rolü ne acaba?
Efendim merhaba.
destekçilerimizden bir tanesi kendisi.
Sponsor rolünde.
Hem sponsorumuz, hem destekçimiz, hem yanımızda olan
Evet.
Ben oynatacağım onu.
insan.
Biz Medet ve Rıdvan için tam destek buradayız. Hocalarım yanında çok heyecanlıyım bu arada. Üstadlarımla beraber olduğum için, değerli oyuncularla beraber. Hayırlısını diliyorum.
Evet. Özgür Bey, o da aynı şekilde.
Medet'le Rıdvan'a bu yolda başarılar diliyorum. Sayın hocam, bütün ekibe de bu konuyla ilgili teşekkür ediyorum. Elimizden de ne gelirse yapmaya hazırız bu filmle alakalı. Herkese başarılar diliyorum.
Efendim sizin Atabey, siz
Ata Bey, buyurun.
Evet, biliyorsunuz mikrofonlara pek alışık mıyım?
galiba
Çok alışığım değil mi? Evet. Şimdi özellikle korku filmi severlere bomba gibi projeyle geliyoruz. Hatta sürpriz bir proje. Çünkü Medet kardeşim gerçekten çok iyi bir yapımcı. Tecrübeli, öyle çok mütevazi konuşuyor biliyorum. Ve şu an sürpriz bir proje geliyor. Özellikle Hollywood değil mi? Özel bir efektlerle, çok özel, hatta hani sürpriz bir tekniklerle özel bir proje yapacak. O yüzden Medet kardeşime hep destek, tam destek halindeyiz. Abilerimiz, dostlarımız, üstadlarımız, hocalarımız hepsi zaten tecrübelerinde kendilerini, kendi kariyerlerini kanıtlamış, kendi duayen yerleri var. O yüzden de muhteşem bir proje olacağına inanıyorum. Ben de bana da böyle bir sürpriz Medet kardeşim, değil mi?
rolünüz ne acaba? Ben merak ettim. Rolünüz ne?
Sürpriz, benimki de sürpriz olsun.
Ama herkes sürpriz diyor.
Yok, sürpriz. Çünkü neden sürpriz?
Bir şey öğrenemiyorsun.
Medet dedi ki sana sürpriz yapacağım.
Bana dedi ki sürpriz yapacağım dedi.
Abi herkes sürpriz diyor ama.
Abi burada bir tek katil var.
Abi biz var. Tamam söylüyorum. Bak biliyorsun son dönemlerde filmler patladı. Tom Cruise'un rolünü oynayacağım.
Ha, Tom Cruise rolü.
Filmde Tom Cruise'un rolünü ben oynuyorum.
Filmde 8 kişilik bir grup var. Kampa giden o grubun lideri.
Ya.
Ölen kısımda.
Ama son
En son finalde final kısmında ben oluyorum derim.
Katil burada Katil burada olduğu için.
Abi son finali bile yapacağız. Ama dediğim gibi bak görevimiz tehlikeden daha bomba bir proje olacak. Emin olun yani.
Evet.
Değil mi hocam?
Evet.
İşte o yüzden muhteşem bir kadro, muhteşem bir destek dostlarımız, harika bir projeyle geliyoruz. İzleyin.
Bu arada Rıdvan yapımcı ortağım. Kendisi zaten şu anda bana 5 projede toplam 35 milyon TL kaynağı sağlayan Özgür Bey ve Ali Bey'le beraberler zaten.
Merhabalar. Her şeyden önce hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hocalarımız zaten gerekli olanı söyledi. Bize de fazla bir şey düşmüyor. Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Şevki Bey.
Söyledim ben, konuştum. Daha ne konuşayım yani?
Katil sizsiniz.
<laughs> Evet, burada herkes sürpriz derken katilin ben olduğu ortaya çıkıyor.
Belli olmaz.
Evet, o da olabilir. Yani değiştirebilirler. Evet, Ercüment Hoca'yla. Evet.
Belli olmaz.
Evet. Projemiz evet gayet güzel. Yapımcılarımız da sağ olsun çok güzel bir ortamda bizi ağırladılar. Yeni tanıştık. Değerli insanlar. Burada olmaktan şahsım adına çok mutluyum. İnşallah bunun ikisi üçü gelecek gibi görüyorum ortama baktığım zaman. Evet.
Bir de bir karakterimiz daha var ama şu anda kamera arkasında bizi çekmekle meşgul. O da filmin sürpriz karakterlerinden bir tanesi. Onu da söyleyeyim. Evet.
Cenur Kılıç var. O da
Evet.
Mikrofonu tutuyor, mikrofonu.
O da şu anda.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Neyi keseceğiz? Kesecek de bir şey yok. Hay Allah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.